Babama yakalandık hemen. Ne yapsak boş artık.
Ne diyorsun oğlum sen? Neye yakalandın?
Ya niye öyle drama bağlıyorsun Seyfettin abi hemen ya? Babamda bir şey var sanacak. Babacığım şimdi biz kardeş kardeş çalışmaya başladık ya, yeni atılımlar falan planlıyoruz, onları konuşuyorduk. Ee, Seyfettin abim de hassas biri olduğu için duygulandı tabii. Boşa geçirdiğimiz günlere yanıyorum dedi, ağlamaya başladı.
İyi, iyi, iyi ediyorsunuz. Aferin size. Ya bu Meryem'le konuştunuz mu? Ne diyor bu koyunlar meselesine?
Ee, e, konuşmaya çalıştık ama pek konuşmuyor babacığım. Ee, bu, bu aralar sen de pek şey etme onun yanına istersen. Biraz gergin de.
Evet, ee, gergin ip de çabuk kopar babacığım biliyorsun. Bakarsın ipleri tamamen koparır çünkü iyice delirmiş.
Oy.
Aman babacığım ondan uzak durun. Size karşı bir saygısızlık yapar Allah korusun. Bize çok ağır gelir bu.
Uzatma damat, ne çok konuştun. Allah Allah. Kısacası babacığım, biz Meryem'i idare ederiz. Sen ondan uzak dur. Biliyorsun da malum seni görünce de ayrı bir delleniyor.
Evet. Seyfettin sen bir gelsene benimle bakayım.
Ge- gelin bakayım. Heh. Babacığım geç buyur.
Seyfettin, sana bir şey soracağım ama gevelemeden cevap vereceğim. Halil'e kaç para maaş veriyor?
Ha Halil, damat. bin dört yüz dört T L artı sosyal haklar, artı yol, artı yemek, artı aile içi ilgi alaka.
Halil'e zam yap.
Babacığım malum Ocak ayındayız. Herkese olduğu gibi zam yapılacak. Ben küçük bir araştırma yaptım. Diyorum ki bin altı yüz üç T L olsun.
Sen onu düz iki bin yap.
Olmaz. Çok büyük mali külfet olur baba.
Oğlum hani işler çok iyi diyordun az önce.
Ya tamam da takım içindeki dengeleri gözetmem gerek baba. Takım içindeki dengeler bozulursa herkes ekstra zam ister.
İyi, herkese zam yaparsın o zaman. Hem herkes dediğin kim? Biri oğlum, biri kardeşin.
Ya baba şimdi biz bizeyiz, açık konuşacağım o zaman. Damat zaten bedava yaşıyor. Ne yapacak onca parayı? Ha? Hayır. Biz küşleme pirzola yiyoruz da damada tarhana mı veriliyor? Yiyor. Evde bedavaya yaşıyor. Oh! Yiyor, içiyor. Oh! Daha ne?
Sen de aynısın. Ayıp oğlum.
Ağabey sen, ağabeyliğini bileceksin. Ne gerekiyorsa onu yapacaksın. Ayıp.
İş bitti. Maaşa zam yapılacak bir de ha? Tam da sırası.